Günaydın ve kanalıma hoş geldiniz. Veya yeni bir haftalık vloga hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Ve size hemen basit kıyafetimi göstereceğim. Çok basit bir kıyafet. Direkt bu ayakkabılar Zadig, tight, Lulu. Bu üstümdeki babamın boğazlı giydim içime. İçimdeki de Oxo galiba.
Merhaba.
<laughs> Ve üstüme de Golden Goose. Bakayım. Giyebilirsin.
Zor değil.
Dün akşamdan kalma kimya çalışmaları yapıyoruz.
Şimdi sana 4 mililitre verdi ya.
Burada daklar var, analler var.
Her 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 2 mililitre içinde 1 mol veriyor ya.
Kleksa'nın müthiş yazısı.
Çekmiyorum da.
O zaman 4 mililitrin varsa
Kafayı yiyor.
<laughs> Bayağı.
Oha. Yuh.
Hepsi analdeki egzersizler.
ya sen onu buraya şey yazmıştın ya.
Şimdi burada egzersiz yapıyoruz.
Vérifié il n'y a pas si longtemps que ça. La première vérification, c'était au cours d'une éclipse. L'étoile, elle peut être déviée. Elle peut être déviée. Et donc, au cours de cette éclipse,
Şu an arabaya gelmiş bulunuyoruz. Ve dondum, hava çok soğuk. Ve şimdi edit yapacağım ve atölyeye gidiyoruz şu anda. Arabaya geldik. Atölyeden çıktım. Bayağı filozofi dersi bir şey aldım. Burada dalgalarım çok güzel görünüyor. Ama duşa girmem lazım. Çok pisim. Duşa gireceğim ve yatacağım. Çok mutluyum. Neyse şimdi eve geldik. Ve yatacağım. Çok yoruldum, anlatamam. Neyse duş falan aldım. Şimdi yatıyorum. Dizi izleyeceğim. Yarın sabah görüşürüz. Bu arada bu pijamaları giydim. Çok şeker değil mi? Altı da böyle. Çok tatlı. Günaydın. Ve bugün ne günlerden? Salı gününe hoş geldiniz. Saçım çok kötü oldu. Çünkü dün duş aldım ve böyle bir dalgasını göstersin diye bir şey sürdüm. Bir krem gibi bir şey sürdüm duştan sonra ve çok tel tel oldu. Yağlı gibi gözüküyor ama yağlı değil yani. Çok kötü oldu. O yüzden arkadan bir topladım şöyle. Tada! Kıyafetimiz bu şekilde. Biraz böyle rahat aslında bayağı bir. Pantolonum Stradivarius. Üstümdeki şey Shein. Shein'den alışveriş yapmayın. Çok kötü. Ama ben bunu çok eskiden almıştım. O yüzden giyiyorum. Ayakkabılar da Golden Goose. Bu şekilde şimdi çıkacağız. Bu sabah çok midem bulanıyor. Ay çok kötü bir açı. Ve ne yapacağımı bilmiyorum. Dün de çok başım ağrıyordu ve midem bulanıyordu. Hayatın gerçekleri. Şimdi o yüzden böyle ilaç falan almayı düşünüyorum ama alır mıyım bilmiyorum. Bu arada sabah sabah YouTube videosu koyuyorum. Sabahın 7'sinde.
Burada bir tane köpek şey vardı ya. Çiftledik. Bakın annem ne diyordu? Anne söyle tekrar.
Çiko'nun centilmenliğine bakın o yerde. O hanımefendinin kraliçenin minderde yatmasına müsaade ediyor. Değil mi Çiko? Aferin benim centilmenim. Aferin.
Evet, Rudolf sana bir şeyler yapayım mı? Kalk mı?
<laughs> Hiç, hiç.
Şu anda yürüyüş yapıyoruz. Ayşe, ben, Julie havalı havalı Ruti'ye doğru yürüyoruz. Julie en güzel ben. Saçlarım cadaloz gibi. Neyse yürüyüşümüz böyle. Ayşe çok şeker. Bu hal Eskimo. Julie'miz her zaman gibi kırmızı burunlu. Şimdi öylesine yürüyüş yapıyoruz. Çünkü yürüyüş yapmak sağlıklı ve güzeldir. Şu anda çıktık ve babam ve Alize beni karşılamaya geldiler. Ne kadar güzel bir...
Kimler vardı?
Kimse.
Şimdi üşüdüm ben ya.
Kapıda bekliyordum ve üşüdüm.
Üşüdün mü? Ama 5 dakikaya geldik değil mi?
Evet, hemen geldim.
Kaç dakikaya geldik?
Şimdi eve geldim ve Fransızca dersim var gördüğünüz gibi. Ve şimdi keyif yapıyorum. Burada oturdum. Yay, TikTok vakti. Evet, annem burada çalışıyor arkadaşlar. Çok tatlı bir şekilde. Annem çalışıyor olabilir ama ben yatacağım. İyi geceler. Bu akşam çok bir şey yapmadım. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın ve tekrardan hoş geldiniz. Şu anda çok geç kalmış durumdayız. Geç çıktığımız için size kıyafetimi gösteremiyorum. Çok yaşa. Ama zaten çok basic bir kıyafetim var direkt. Tight falan yani. En kolay bir şey. Pantolon giymeye kasamadım. Neyse şimdi okula gidiyoruz ve hava hala karanlık. Çok sinir bozucu. Ela. Bugün maske yapıyorum ve ne yiyorsun göster. Şöyle. Elma püresi nereden bulduysa arkadaş.
Bilmiyorum.
<laughs> Sınıftayız. Çok boş. Evet, şimdi sınıfta boş boş oturuyoruz ve kaloriferli yere kapamadım. Çok üzgünüm.
Mesafeli. Fatih, sınıfın Fatih yarışına gitti.
Kolsuz ya. Kolsuzluğu.
Helal.
Lan dur, en sonunda hoca bunun halini görecek diyecek.
Ne oluyor?
Elimiz bunu. Sakın.
Ver telefonunu.
Sakın. Hayır.
Ver telefonunu. Ver.
Ay gözüne sıktım oğlum.
<laughs> Al ya.
Ya. Ders çalışıyoruz. Daha demin matematik hocasını taciz ettim. Hocam bunları soracaksınız değil mi diye. Adamla sohbet ettik. Güzel bir sohbet.
Okuldan çıkmış bulunuyorum ve eve geldim. Şu an yürüyüş yapıyorum. Çok enteresan. Çünkü bugün çok bir şey yapmadım. Okulda işte ders falan çalıştım arada. Ve bir öğretmenimiz gelmediği için erken çıktık ve taksiyle döndüm. Çünkü aslında bir yere gittim. Neyse şimdi hava soğuk bayağı ama bizim okulun oraya göre daha sıcak. O yüzden yürüyebiliyorum. Ta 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 tam. Çok güzel. Ördekler burada. Yürüyüş yapıyoruz. Ve şu anda eve geldim ve üstüme pijamalarımı giydim çünkü canım istedi. Yani pijama değil tam olarak, rahat bir şeyler giydim. Maskemiz yere düşmüş. Ve şimdi gitar çalışacağım. Çek. Mumlarımızı yaktık, ışıklarımız yakılı ve içeceklerimiz hazır ve derse girmeye hazırım. Sonra neden evde ders yapmayı seviyorum? Çünkü çok rahat. Yani anlamıyorsunuz. Ve yani istediğiniz gibi ders yapabiliyorsunuz. Şimdi matematik dersim var. Ona gireceğim. Vay, kedi evi gelmiş annem. Kedilere kedi evi sipariş etmiş. Buraya da köpeklere yatak gelmiş. Köpekçiklerimize. Cozy odamda kahvemi içeceğim. Çok mutluyum ve böyle bir Amerika'dan aldığım su aroması kattım içine. Karpuzlu. San Pellegrino'nun bayağı güzel oldu. Amerika'dan almıştım. Neyse biraz TikTok izleyeceğim. Bayağı çalıştım. Baksanıza. Şu kadar şey yazdım. Bunları yazdım. Yeter bu kadar artık. Devamlı yarın çalışacağım. Zaten cozy ortamım iyice cozyleşti. Babam burada. Ginger burada. Çok tatlı bakıyor. Babişkom da çok tatlı bakıyor. <laughs> Çok şekerler. Ben de ders çalışıyorum işte. Ve San Pellegrino'mu içiyorum. Böyle işte yani. Kedi evine bakar mısınız? Çok güzel. Şu an yukarı çıkıyorum ve yanıma yemek aldım. Dizi izlerken yemek yiyeceğim. Ama size iyi geceler demek istiyorum. Yarın sabah görüşürüz. İyi geceler. Günaydın. Bugün pespembeyim. Bakar mısınız şimdi? Bu kıyafeti pazar günü giymiştim geçen hafta. Pofidik üst, altıma eşofman. Beyaz ayakkabı giydim. Yani pembe ayakkabı giyecek halim yok ya. Pembe üst. Her şey pembe. Burada bir full pembe giymeyi seviyorum. Neyse günaydın demeyi unuttum. Size de günaydın. Şimdi bugün atölyeye gideceğim ama önce okula gidiyorum saat 5'e kadar. Ve matematik sınavım var ilk ders. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Göstereyim.
Adam
Oha oha bak. Lütfen.
Monsieur, y a rien qui se passe.
Bak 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 bak. Lütfen.
Oha. Nasıl?
Elektrik vermiyor.
Bende olmuyor.
Arkadaşlar. Derinin vlogu. Aha geldi. Hoca geliyor. Balon.
Alabilir miyim?
Ona yüz çizeceğim. Bana pıt verin.
Adı ne?
Bilmiyorum.
Adı bence bilmiyorum adını.
Adı ne olsun böyle? Adı Jibito.
Çok şeker. Hacın gacın olsun. Hacın gacın.
Dayı fotoğrafını çeksene bana at.
Evet, şimdi okuldan çıktık ve şu anda atölyeye gidiyoruz. Yani çıkalı oldu bayağı aslında ama bir saat oldu.
Bir
Ama şimdi arabada ben kitap okuyordum. Yarına kitap sınavım var. Yarına çok fazla sınavım var ama yine de atölyeye gidiyorum. Neyse. Atölyede çok kişi olmazsa çekerim. Öyle. Bugün bayağı pofidiyim. Pembe pembe. Gösterdim galiba size. Çok güzel bir kitap okuyorum ama Fransızca. Adı Les Incendies mi ne? Yangınlar mı öyle bir şey. Kitap değil aslında, bir tiyatro oyunu.
Yarından gelen sonra.
Ne?
Adını yarından gelen sonra koy.
Okay. Şu an eve gelmiş durumdayım. Ve odama çıkıyorum. Işık çok güzel. Gecenin kör olmamıza rağmen eşyalarımı aldım. Ve pijamalarımı giyeceğim. Saat bayağı geç oldu yemek yemek için ama Joy bana salata hazırlamış. Onu yiyeceğim. Başka şeyler de yiyeceğim ama şey demek istedim. Bugün fark ettik ki Elif'le ben habire salata yiyorum neredeyse. Salata çok seviyorum. Saçım çok kötü bu arada. Her zamanki gibi. Neyse, iyi geceler demek istedim. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın. Ve bugün cuma ve çok sınavım var. Kıyafetimi hemen gösteriyorum. Siyah beyaz giyindim. Ayakkabılarım H&M. Çok şaşırtıcı derecede çok giyiyorum ama H&M'ler. Sonra pantolonum Uniqlo. Üstündeki boğazlı Oxford ve montum İsviçre markası. Bilmiyorum. İsviçre'den almıştım.
Size bir ara hafta sonu ya da haftaya 5 dakikalık makyaj rutinini çekeceğim. Böyle oluyor. Ve biri istemişti çünkü. Ve yani 5 dakika sürüyor, çok kolay. Evet, şimdi Alexandra.
Arkadaşlar şimdi Pol'deyiz. APP'de gireceğiz.
Evet, size traduksiyon yapalım. Paulin'cim traduksiyon yap.
Neyin tradisyonu?
Alexandra'nın dedikleri. <laughs>
Ha, AP'ye girecekmişiz.
Ape ne işte, onu kimse bilmiyor.
Ha,
Duru arkadan çıkıyor.
başkan öğretmen. Başkan öğretmenle görüşme gibi bir şey, bir ders. Ben söylüyorum.
Evet. Evet.
Sınıftasın ve ne problem var ne problem yok konuşuyorsun hocayla. Evet, ve geleceğini planlıyorsun.
Evet. Ve geleceğini planlıyorsun.
Evet, çok önemli.
Evet, çok kötü bir sınavımız vardı bu arada. Bu arada bunlar şarkı söylüyor. Bunlar ne yapıyor bilmiyorum. Neyse. Şimdi çok zor, kötü bir sınavımız vardı ama fena geçmedi.
Fena. Fena. Comment on dit? Comment on dit quand c'est çok kötü? Çok kötü.
Berbat.
Berbat. Öyle bir şey yok.
<laughs> Su faturası kapatıyor. Ben de burada ödev yapıyordum sözde. Neyse.
Sözde.
Öyle. Evet, şimdi Alexandra ileyiz yine. Ve şimdi Alize'ye yemek götürüyorum. Çünkü neden? Kendisi yemeksiz geldi okula. Değil mi Alexandra?
Evet. Bize gönderdi dürüm almak için.
Evet, aynen öyle.
Ama sorun yok. Yemek önemli.
Önemli. Ona yemek götürüyoruz. Neyse, şimdi okula geri gideceğim. Sonra 2 saat Fransızca var. Çok sıkıcı. Okuldan çıkmış bulunuyoruz.
Çok yorgunum.
Ben de. Yorgunluk bastı. Haftanın yorgunluğu. Ama evet.
Vallahi.
Hasan abi beni Ela'lardan alacak. Şimdi Ela'lara gidiyoruz. Ve bu yollardan, öğlenle yürüdüğümüz yollardan yürüyoruz. Yürüyüş iyidir. Ela Hanım hala maskesini takıyor.
Evet.
<laughs>
Çıkartamıyorum ya, çok seviyorum.
Eve geldik, arabada yine maskeliydi.
Yarım saattir evdeyiz, maskemi takıyorum. Artık bu beni rahat ettiriyor böyle maske takmak.
Aa. Evet, anxiety'sine iyi geliyor.
Evet, cidden daha böyle,
Confident.
evet, daha böyle confident hissediyorum böyle.
Kendine güvenli.
Daha böyle bir öyle ne bileyim nasıl anlatsam.
İçten gelen bir gurur.
Böyle daha böyle iyiyim yani. <laughs> Evet.
Bu mumu da ben Ela'ya almıştım. Yılbaşında ama kendisine yılbaşından 6 ay sonra verdim.
Hala yakıyoruz. Yılbaşı geliyor.
Aynen. Şimdi
Bak sana bir şey göstereceğim dedim gel.
gidiyoruz.
Yürü. Bak derim.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Gerçek mi?
Yok, şakacıktan.
<laughs> Ne zamandan kalma?
Bilmiyorum.
Oha. Şu anda YouTube arabaya geldim ve vlog editleyeceğim yarın koymak için çünkü bugün koyamadım. Söyle Hasan abi tekrar.
Neyi?
İkimiz çekelim de.
Anlamıyorum.
Az önce dediğini söyle.
İkimiz çekelim diyorum. YouTuber olalım ikimiz.
Tamam, Hasan abiyle video istiyorsanız yorumlara yazın. Hasan abiyle video çekeceğiz. Değil mi Hasan abi?
Evet.
Burada bir takım var. Merhaba. <laughs> Çok şeker. Ne biçim bir gülüştü. Joy Hanım'ın ellerinden bir noodle yapmış. Burası Çin lokantası gibi kokuyor. <laughs>
Acaba niye?
Ama bunun yanına, Çin lokantasının yanına şu anda burası da Türk lokantası gibi kokuyor. Kahvaltıcı gibi kokuyor. Evet. Çok hoş. Merhaba. Gördüğünüz üzere eve geldik ve ben duş yaptım. Saçlarım çok güzel. Ve şimdi takılacağız. Evet. Hava durumu! Hava durumu! Bekle. Bekle. Lia yalnız kaldı.
Devamını bilmiyorum.
Hoş.
Yapıyor sonra anlatmayı deniyor ve daha da kafasını karıştırıyor.
Durumu anladınız.
Ve bu durumdan bir türlü vazgeçmiyor. Hep kafası.
Ben ağlayacağım. Ağlamaya başlayacağım birazdan.
Let it go.
O attı.
Enchanted to me.
Derin Karaman bizden daha çok ağlıyor.
Bakma, ne bakıyorsun?
Senin güzel gözüne bakmak istiyorum.
The stars looking for a sign. Dark sunshine. Pretty far on the first try. But I set the bar a little too high. Trying to put the spark on a red fire. Started with the spark. Ooh, baby, you take me on a ride.
Evet.
Ve sonra onun parasını bitiriyormuşum.
Evet.
Alize kazandı.
80 lira.
Arkadaşlar
Bu ne ya?
Ben de bir an damar zannettim.
life hack vereceğiz. Bir tavsiye.
Alexander bir dakika.
Kabuğuna yapışmasını istemiyorsanız şeyse.
Ne o? Versene şunu.
Kestaneyi yarım saat suda bekletiyorsun.
Ama yarım saat sonra bekliyorum.
Çizdikten sonra.
Elimi yaktım 30 kere.
Çizdikten sonra ve sokakta satılan kestane gibi oluyor.
Garip bir şey. Şöyle ye bak bak. Dur öyle yeme öyle yeme. Elin öldürecek. Fıstık.
<laughs> Para.
Fıstık. Alize 30 lira buldu. Zerra da pergel buldu cebinde ama ben fıstık buldum.
Evet. Bir şey demek ister misin vloga?
Fıstığı yesem...
Cebimden pergel çıktı.
<laughs>
Benim 30 lira çıktı arkadaşlar, ben de susun. Fıstığı yesem mi yemesem mi diye düşünüyorum.
O benim param olmasa ama. Fıstığı ye.
Pergel ya, pergel.
<laughs> Pergelin ne olduğunu görelim.
Bayağı.
Fıstık daha önemli.
Matematikte cebimde. Sen de yiyor musun bunu?
Aha.
Ya yapma.
Pis boğaz işte böyle olunur.
Pergel isteyen arkadaşlar, pergel satın.
Fıstık sevmiyorum bile.
Şam fıstığı.
Sadece... Hı.
Just to prove a point.
Hı.
Evet arkadaşlar, iyi geceler diyeceğiz Lia ile size, değil mi Lia?
Evet. Pardon, iyi geceler.
İyi geceler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vloguma veya videomda. Love you. Bye. Kafana getir. Dost. Ah.